Şimdi şu kalabalığı görüyorsunuz. Birazdan CF Moto yeni model lansmanı yapacak burada. Bir açılış töreni düzenleyecek. Bu kalabalıkta yeni açılmış olan modelleri bakmaya gidecek ama aslında standta bizim Türkiye'ye gelmeyen birçok yeni model var. Birazdan onları göstereceğim, standı gezdireceğim size. Ama önce açılışla başlayalım. Açılışta neyi gösterecekler ben de çok merak ediyorum. Çünkü arkada çok ilginç ve gerçekten yeni modeller var. Daha da yenileri varmış demek ki bizim haberimizin olmadığı. Onları görelim. Ondan sonra CF Moto standını gezeceğiz.
Ladies and gentlemen, good afternoon and a very warm welcome to our 2023 CF Moto press conference here at the EICMA. My name is Markus Berg.
CF Moto'nun o beğendiğiniz dizaynlarını yapan kişi bu görmüş olduğunuz arkadaşmış.
Let me start talking about design, about CF Moto design.
Yani son dönemlerde tasarımları, dizaynları oldukça gelişti biliyorsunuz.
As you know, we make products with passion and using the best technologies.
Bu dizaynları bu abimiz yapıyormuş.
Our ideas and our products, NK,
Kızlar geliyor ilk modelin örtüsünü kaldırmak için. İlk modelimiz kalkıyor ve 125 NK. 450 MT de geliyormuş.
are all based on the 450 engine and platform, featured by lightweight, high performance, and high quality.
Bakın 450 SR'dan sonra 450 NK'yı zaten duyurmuşlardı. Bir de 450 MT gelecekmiş. Şimdi büyük ihtimalle bu örtülerden bir tanesinin altında 450'lik bir MT var.
This year, CF Moto is glad to bring another bike to this platform.
Ve kızlar geliyor 450 MT'nin örtüsünü kaldırmak için. Evet. 450 MT. Hop. Bayağı bildiğin rally motoru yapmışlar 450 MT'yi. Ve kızlar geliyor örtüyü kaldırmaya. MTX modeli büyük ihtimalle açılıyor. Evet, MTX modeli konsept. Konsept bir model olarak sunuldu. Bu sene 2024'te yok, 2025 için ama en azından MT serisinin vizyonunu net olarak bize gösterdi. Şimdi şu kalabalık dağılsın.
MTX concept is the ultimate explorer machine with top performance and best look.
Bu modelleri size tek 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 göstereceğim inşallah. Buradan kaçayım ben. Şimdi epey zamandır aşağı yukarı 1,5 saattir kalabalığın dağılmasını bekliyorum ama dağılmadı. O yüzden bu kalabalık dağılmaz. Bir de daha da fazlalaşır. Yarın daha da fazla olacak. En azından şu kadar az kalabalıkta ben bu CF Moto standını çekeyim size göstereyim. Ama başlamadan şunu özellikle belirteyim. Hangi CF Moto biliyor musunuz? Türkiye'de basın lansmanı yapıp Türkiye'den hiçbir basın mensubunu o basın lansmanına davet etmeyen CF Moto. Bunu özellikle belirtmem lazım ki bir özür mektubu, özür maili veya ya kardeşim yanlışlık olmuş gibi bir açıklama yapmadan da bunu her seferinde söyleyeceğim. Her seferinde mutlaka hatırlatacağım bunu.
Ama yine de bu benim hani motorlara küsmem, art niyetli davranmam gibi bir şey söz konusu olamaz burada. Sadece bu işi organize edenlere sesleniyorum. Türkiye'de dünya basın lansmanı yapıp Türkiye'den bir tane basın mensubu çağırmayan CF Moto'nun standındayım. Acayip yenilikler var. Acayip. Öyle böyle değil. CF Moto coşmuş geliyor. O yüzden eski modeller üzerinde çok durmayacağım. Bakın burada CLX Sport versiyonu, burada CLX Adventure versiyonu, burada CLX Heritage versiyonu var. Hızlıca geçiyorum. Renkler falan evet değişiklikler var ama çok üzerinde durmayacağım. Şuradan başlayacağım efendim. Buyurun, geliyorum. Oba, haydi bakayım. CLX Spirit. Spirit diye bir versiyon üretmişler. Ve bu hani artık CLX'in top noktası olmuş bence. Hem tasarım tarzı olarak hem de böyle donanımlar olarak farklılaşmış. Mesela Öhles'in süspansiyonunu görüyorsunuz burada. Özel bir tasarım depodan ve devamından bahsediyoruz. CLX Spirit'in özel bir egzozundan bahsediyoruz. Motor bloğuna bir başka bir renk kazandırmak adına ya bir kapak ya da böyle bir blok koymuşlar buraya. Brembo frenleri zaten vardı CLX Sport'larda. Bunun üzerine zaten eklemişler. Farda biraz değişiklik var. Sarı bir far eklemişler. Farın şurada uzayan köşelerin üzerine bir kapak koymuşlar ki farklı bir imaj versin diye, bence çok güzel olmuş. Çünkü o uzayan sistem artık alışıldı ve biraz böyle eskimeye başlamıştı. Şu kapak sayesinde tamamen tasarımı değiştirmişler. Şöyle gelelim yan tarafa doğru, başka değişiklik. Altın renkli zincir kullanmışlar. Alüminyum alaşımlı böyle bir zincir muhafaza koymuşlar. Seleye bakın. Sele demiri diyecektim. Sele mükemmel olmuş. Tam böyle bir Cafe Racer selesi olmuş. Gösterge paneli değişmiş. Gösterge panelinin kontrolü yine aynı şekilde burada. Elciklere bakar mısınız? Manetlere bakar mısınız? Rezervuara, hidrolik rezervuarına bakar mısınız? Mükemmel bir motosiklet yapmışlar. Rally STR lastikleriyle birlikte. Bu bir diyelim. Birinci yenilik. İkinci yenilik cl-c 450 clc. Şimdi şöyle bir müsaade ederlerse evet. Şimdi CLC Cruiser tarzındaki bir motosikleti. CF Moto'nun 450'lik bir bloğa sahip imiş. Neymiş özellikleri, hızlıca bakalım. 30 kW 42 Nm tork üreten aşağı yukarı 45-50 beygirlik bir motosiklet bu. Ve Cruiser tarzında ürettikleri bir motor. Dikey bir radyatör görüyorsunuz. Hemen aklımıza Triumph geliyor. Sanki Triumph'a biraz böyle şey yapmak istemişler gibi düşündürdü bana. Yana doğru gelelim. Bu motor bloğu 1989 449 cm3 yazmışlar üzerine. CF Moto'nun çok eski yıllardan beri var olan bloğu olduğunu söylediler burada. İngilizce olarak anlayabildiğim kadarıyla bu kadar tercüme edebilirim. Böyle hava soğutmalı imajı vermeye çalışmışlar ama sıvı soğutmalı bir blok bu. Yandan şuradan anahtar girişi var. Egzozuna bakın, alttan böyle geliyor egzoz. Güzel görünümlü ve aynı zamanda ayaklar tam olarak olmasa bile önde oturuş pozisyonu. Fren pegi önde farkındaysanız tam bir cruiser. Kızımız da çok güzel maşallah. Süper. Bu model güzel. Bak şimdi cruiser sevenler bu modeli sever ama gelin size onun low ride'ını göstereyim. Bak. Bak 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 bak. CF Moto. CF Moto la bu.
Vallahi CF Moto, billahi CF. Çekenler de beni bekliyor böyle çekeyim de gideyim diye. Böyle telefonla ne yapmaya çalışıyorsa bilmiyorum ama bakın. Bu aynalı depoyu nerede gördünüz? Triumph'ta gördünüz. Depo üstü kemeri nerede gördünüz? Triumph'ta gördünüz. Depo üstündeki göstergeyi nerede gördünüz? Ducati'de, Triumph'ta gördünüz. Dolayısıyla oradan izler var. Tamamen bu klasikliği Triumph'tan almış. Bobber tarzında tekli koltuk. Bobber'ın anlamı kesmek, biçmek anlamında. İlk aslında customize edilen motorlar Bobber'lar. Tekli bir koltuk var burada. Arkadan çıkan koca bir lastik var burada. Brembo'nun frenlerini görüyoruz. SC Project'in egzoz çıkışlarını görüyoruz. Çift silindirli aynı bloğa sahip ve motor bloğu üzerinde de yine parlayan krom kromajlı bir motor bloğu kapağı görüyoruz. Gelelim ön çatala. Bakın. Bakın efendim, asıl özellik burada. Şöyle bir çatal sistemi yapmışlar. Bak şöyle geliyor. Nerede abi bunun süspansiyonu? Nasıl esneyecek la bu? Böyle çatal mı olur dedirtiyor tabii ki. Gelelim ön tarafa. Abi öyle bir süspansiyon sistemi yapmışlar ki. Yani çok ilginç, çok ilginç. Nereden esniyor bu? Nereden, nasıl süspanse ediyor? Nasıl salınıyor? Vallahi çok ilginç. Şöyle bastırdığımda da bir hareket de yok. Yani bunu görmeyi çok isterim. Büyük ihtimalle şuradan alttan şok aldığında buradan esneme yaparak öyle bir sistem ama kullanımı nasıl? Çok çok ilginç bir süspansiyon sistemi görüyorum şu anda. Öndeki lastik 150'liktir diye tahmin ediyorum. Yazıyor mu merak ediyorum, bakıyorum. Triumph Rocket'te görmüştük 150, yok 130'muş. Bayağı kalın bir ön lastik kullanmışlar. Kruvazör motorların kullanmış olduğu ön lastiklerden. Yan taraftaki kapaklar da yine aynı şekilde krom kromaj. Burada başka ne var? Kayış aktarmalı. Evet, bakıyoruz. Hop, kayış aktarmalı. Full jant. Yani herhangi bir şey yok. Kolsuz, kol olmayan bir jant. Tamamen tasarımı oynamışlar. Arkadan da şöyle göstereyim. Bakın low ride şurada yine krom kromaj sel altı ve stop plakalık. Vallahi şöyle çevriliyor da ha, hop. Çok güzel olmuş. Yani bunu görseniz var ya, en son söyleyeceğiniz marka CF Moto olurdu. Bence öyle. CF Moto açmış. Açtığının net olarak ispatı net. Gelelim bu tarafa. ATV'leri direkt es geçiyorum. Hiç uzatmamak adına. Geliyorum motor tarafına. Şimdi burada SR300 var. Yeni bir renk diye tahmin ediyorum. Beyaz rengi var mıydı hatırlamıyorum. SR250 olarak geliyor Türkiye'ye. Burada CF Moto Racing'in kullanmış olduğu, Moto 3'te kullanmış olduğu motorun bir şeyini sergilemişler. Gelelim yan tarafa. SR450'ler burada sıra sıra dizilmiş. Bir de SR450S isminde bir model koymuşlar buraya. Gelelim bu tarafa. Haydi bakalım, bismillah.
NK GP. NK800'ün GP versiyonunu üretmişler. Normalde NK800 üretildi ve Çin'de piyasaya sürüldü. Türkiye'ye daha gelmedi. Bir de onun özel bir GP versiyonunu sunmuşlar buraya. Brembo frenler zaten var diye hatırlıyorum. Renkler burada özel, tasarımlar özel, kuyruk özel. Başka neler var? İşte Öhlins arka süspansiyonu görüyorum. Altın renkli DID'nin şeyi, zincirini kullanmışlar. Arkaya geliyorum. Egzozlu bir model bu. Böyle bir versiyonu koymuşlar. Şimdi gelelim NK800'ün, 800 NK'nın aslında var olan sürümlerine. Bu 450 NK'ymış. 800 NK geçen sene konsept olarak tanıtmıştı CF Moto ve biz de burada göstermiştik. Gerçekten çok beğenilmişti ve Türkiye'ye gelmesi için sabırsızlıkla beklenen modeller arasındaydı. Burada sergilenmiş. Hemen özelliklerine bakalım. 70 kW'lık, 79 Nm tork üreten 799 cc 2 silindirli bir bloğa sahipmiş ve 15 litrelik deposu var. 1465 mm aks aralığı varmış. Dolayısıyla hani mt07 kıvamında mt07 killer olarak düşünebileceğiniz, ki MT-07'ciler şimdi bana kızacak, bir model olarak piyasaya sürüldü. Bu sene Türkiye'ye gelecek. Hemen yanında nk450 var. Bu nk450 tanıtıldı. Tanıtılır tanıtılmaz Çin'de satışa çıkarıldı. Çin'de ve birçok ülkede. Türkiye'ye de göndermişler ama 2024'te satış olacak veya 2023'ün sonunda satış olacak gibi düşünüyorum. Bakın iki silindirli bu motor 449 cc 35 kW'ın altında 40 Nm tork üretiyor. Yani bu özelliklerle gider gibi geliyor. Yine 14 litre yakıt hacmi var. 173 kilogramlık kuru ağırlığı varmış. Dolayısıyla Türkiye'de yine sevilecek CF Moto'nun talep görecek modellerinden bir tanesi nk450. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Daha çok model var CF Moto'da. O yüzden hızlı hızlı gidiyorum. Bakın üzerine durmadan hop çeviriyorum. 450 MT. Bak, bak çekenlere bak. Herkes arkasında takip ediyor. 450 MT hiç beklenilmeyen bir modelde ve ilk olarak İtalya'ya özel olarak lanse ettiler. Farkındaysanız gagası havaya kalkmış, 21 inç ön janta sahip olan koruma demirleri, sis farları, eğicik korumalar gibi özellikler koyulan bir motor. <laughs> İnsanlar anlatırken de gerçekten, gerçekten garip oluyor. Ben de öyle sıraya gireyim, sıradan devam edelim. Şu özelliklerine bakayım hızlıca. Aynı iki silindir 449 cc 35 kW'ın altında 44 Nm tork üreten 17,5 litre deposu olan 175 kilogram kuru ağırlığı olan bir motosikletmiş bu. Dolayısıyla hem A2 ehliyetine takılanlar için tercih edebileceği bir model hem de görünüş görsel olarak da gerçekten güzel bir model. Kayaba'nın Kayaba'nın süspansiyonlarını kullanmışlar. 21 inç ön jant var. Tel jantlı ama jantlar tubeless, yani şambiyerli. Aslında arazi odaklı, cross odaklı, enduro odaklı bir motosiklet olarak üretmişler bunu. Tekli seleyi görüyorsunuz. Arkadaki çift şasi sistemini görüyorsunuz. Egzoz çıkışı da bu şekilde. Şöyle göstermiş olayım. Yanında çantalar var. Depo üstüne de CF Moto çantası koymuşlar. Göstergeyi de hızlıca göstereyim. Şuraya telefon takmak için özel bir yer yapmışlar. Gösterge paneli böyle biraz daha NK250'ye benziyor. Koldan kontrolü mümkün. 450 MT. Ne dersiniz? Beğendiniz mi? Gelelim şimdi hop MT700'e. Haydi bakayım. Hoppa. Hoppala. Haydi bakayım. Eğile eğile geçiyorum. 650 MT'yi test etmiştim. Sizlere anlatmıştım. 650'lik bloğu kullanan, o bildiğimiz klasik Kawasaki'ye ait 650 cc'lik motor bloğunu kullanan bir motosikletti ve Çinlilik izlerini en çok taşıyan motorlardan bir tanesiydi CF Moto'da. Farkındaysanız artık Çinlilik izi kalmamış abi. Çinliliği silmişler yani. Silip atmışlar direkt. 693 diyor. Yani CLX'lerde kullandıkları 2 silindirli 693 cc'lik 49 kW'lık 60 Nm tork üreten motor bloğu, 18 litre 218 kilogram kuru ağırlığı olan bir motosiklet. Şöyle yandan da hızlıca size göstermeye çalışayım. Bakın şuradaki şey tamamen değişmiş. Tasarım, dizayn tamamen değişmiş. Burada kullandıkları materyalle, bu camla, deflektörlerle, difüzörlerle, neyse işte adı, tamamen böyle kaliteye oynamışlar belli ki, böyle dandik bir şey takmamışlar. Eğici korumaların kalitesi falan değişmiş. Deponun dizaynı tamamen değişmiş farkındaysanız. Ve güzel olmuş. Boya rengi de çok kaliteli olmuş. Hatırlar mısınız? MT650'lerde böyle stickerlar yanlıştı. Üzerine falan yapıştırmışlardı. Diyordum ki Çinli bu falan diyordum ama bakın burada hiç öyle bir iz yok. Şurada karbon taklitleri var. No problem, no problem. Karbon taklitleri falan yapmışlar ama sıkıntı değil, Çinli gibi görünmüyor. Yani 700'lük motor bloğunu yerleştirdikleri yeni bir MT var artık. MT700. Fiyat performans ürünü olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle şuradan da hızlıca göstermeye çalışayım. Bir hanımefendi otururken. Gösterge paneli NK250'de, SR450'de görmüş olduğumuz gösterge paneli aynı. Koldan kontrolü ekstradan bir şey koyarak değil, harbiden artık olmuş. Oturtmuşlar bu sistemi. Durum böyle yani. Arkada çanta demirini, yan çanta braketlerini, demirlerini görüyorum. Aynı şekilde devam ediyor yani. Evet. Şimdi gelelim MT800'e. Sorry, sorry, sorry. <laughs> Evet, şu anda kimi görüyorsunuz sevgili arkadaşlar? Oktay Motor'dan Oktay Bey'i görüyorsunuz. Oktay abi ne yapıyorsun?
Kanka Türkiye'de ne işin var?
<laughs> Abi bura İtalya, İtalya yanlış gelmişsin. <laughs> Evet, Oktay abi de bu sene eicma fuarına katılmış ve CF Moto'yu temsilen satış yapıyor musun abi?
İnanmıyorum. Yok hayır. Demin çekiyordun ya, gizlice dedim oturayım. Dedim gelip şimdi bana da
<laughs> Salça olur.
kapalı çünkü kaldırmıyorsun.
<laughs> Senin yerine burada güzel bir hanımefendi görmek isterdim abi.
Aşk olsun.
Ama olsun, seni gördüğüme de sevindim.
Ama hanımefendilerin
<laughs> Evet, Oktay abi üzerinde otururken hızlıca anlatmaya çalışayım. 800 MT de Türkiye'de gelmiş, hem sport versiyonu hem touring versiyonuyla gelmiş bir motosikletti. Farkındaysanız renkler değişmiş tamamen, yeni renklere sahip olmuş mt800. KTM bloğunu kullanıyor biliyorsunuz, bu 790'lık KTM bloğunu. Dolayısıyla bloktan yana problem yok ve herkes tanıyor. Şöyle değişenlerden bir tanesi de gösterge paneli olmuş. Böyle buraya göstergeyi bol bulmuşlar. Büyüttükçe büyütmüşler yani. Burada da kontrol tuşları ve özellikle Apple CarPlay var diye biliyorum. Bakalım. Aa, buradan giremiyoruz demo modda olduğu için. Apple CarPlay'li bir gösterge paneline sahip olmuş yeni mt800. Sele'de bunda ısıtma yok diye tahmin ediyorum. Ama ısıtmalı seleyle gelen versiyonu da var. Vallahi bence bu renkler güzel olmuş ve mt800, mt700, mt450 gibi MT serisi artık genişlemiş. En büyük abisi olarak mt800 görünüyor. Bu da yeniliklerden biriydi. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Devam. Şimdi efendim biliyorsunuz 150 NK vardı ve Türkiye'de ehliyet yasasına takıldığı için 150 NK her kesime hitap etmiyordu. Belli bir yaştaki, belli bir ehliyet seviyesindeki kişilere hitap ediyordu. 125 NK'yı nihayet düşünerek ürettiler ve pazara sürdüler. 2024 yılı itibariyle satışta olacak. Farkı ne diyeceksiniz? Farkı tabii ki 125 cc olması ama şu gösterge paneline bakın. Yani bu NK serisinin gösterge panelini hepsini yerleştirmişler. Bunda da öyle. Mercekte üstte gündüz farları var ve şu çamurluğun şu kanatçık şeklindeki çamurlukları falan 450 NK'da 800 NK'da olduğu gibi aynı şekilde devam etmiş. Bunun yanında arkada Pirelli Diablo Super Corsa SR <laughs> modelini görüyorum. Acayip plastik koymuşlar ama bu tanıtım olduğu için böyledir. Bu lastikte gelmeyecektir diye tahmin ediyorum. Daha uygun fiyatlı bir lastikte gelecektir diye tahmin ediyorum. Seleye bakalım. Bakın 125 NK'yı buraya işlemişler. Okay, thank you. Dokunmayın dedi. Dokununca ne oluyorsa bilmiyorum artık ama şöyle gelelim. Bakın gösterge paneli NK250 ile aynı. Koldan kontrol edilebiliyor. Anahtarla çalıştırma var. Rezervuar kapağının dışına böyle siyah bir şey koymuşlar farkındaysanız. Konsept bir model olduğu için bu sebeple onları koymuşlardır diye tahmin ediyorum. Arka jantta da yine bir kapak gibi bir şey var. O da konsept olduğu içindir. Yani burada tanıtım amaçlı koydukları içindir diye tahmin ediyorum. O kalkacaktır üretim sırasında diye tahmin ediyorum. SC Project motosiklet, SC Project Egzoz da yine aynı şekilde olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Ama görsel olarak bakıldığında hem diri duran, hem böyle derli toplu duran, hem kaliteli duran, hem de gerçekten güzel görünümlü bir motosiklet yapmışlar. 125 NK ile. Hayırlı ve uğurlu olsun. Dönüyorum. Şşt, burada ne var? Oba. Bunu konsept dediler sevgili arkadaşlar. Yani henüz üretimi olmayacakmış.
Konsept olarak zaten yazmışlar. MTX konsept diye yazmışlar. Bu önümüzdeki sene büyük ihtimal üretime girer diye tahmin ediyorum. Tabi burada insanlar yaklaşmasınlar diye böyle gergileri de çekiyorlar. Halbuki burada tanıttın kardeşim, herkes girsin bir ellesin baksın yani neler yapmışsınız diye. Bunlara kızıyorum. Birçok standta bunlarla karşılaşıyoruz. CF Moto'ya özgü değil. Oturmayın diyor. Do not touch diyor. Dokunmayın diyor. Böyle etrafını çekiyorlar. Biz de o yüzden çok uzatmadan konsept bir versiyon olduğu için kameramızı çeviriyoruz. Başka neler var? Bakıyoruz. Burada Zeho var. Zeho CF Moto'nun bir markası, elektrikli versiyonları. Geçen sene sizlere tanıtmıştım Zeho'ları ama Türkiye'ye gelmedi. Getirmekten vazgeçtiler ya da öyle söyleyeyim. Gerçekten ben bir tanesini kullandım. Hangisini biliyor musunuz? Şu Zeho 6 mı olarak geçiyor? ZH6 olarak geçen versiyonu Oktay Motor'da görmüştüm ve kullanmıştım ve inanamamıştım. Torklanmasına, ivmelenmesine inanamamıştım. Burada yine sergilemişler ama Türkiye'ye gelmeyeceği için, getirmedikleri için üzerine çok fazla durmayayım. Özelliklerini göstermeye çalışmayayım. Ama Zeho elektrikli de bence başarılı markalardan bir tanesi. Onu özellikle belirteyim. Vallahi stand kalabalık. Stand üzerindeki konsept modelleri elletmiyorlar. Ama yine de sizlere hızlıca göstermeye çalıştım. Benim aklımda CF Moto'da bu sene tanıttıkları modeller haricinde, tabii onlar da akılda kalıcı ama bence en önemli modeller, en beni şaşırtan modeller burada. Şu özellikle low ride olan cl-c low ride diye geçen model hakikaten müthiş bir şey olmuş. Muhteşem bir motosiklet olmuş. Burada da normal 450 clc var. Yani motosiklet markaları, özellikle iyi markalar abanıyorlar. Her modelde olmalıyız diyerek çok fazla motosiklet modeli üretiyorlar. Bu sene de gördüğüm benim o. CF Moto coşmuş. Bak Moto Morini öyle, CF Moto öyle. Şu ana kadar iki tane gördüm bu kadar çok abanıp harbiden iyi bunlar dedirten markalardan iki tanesini saydım sadece size. Bakalım karşılaşacağımız başka markalarda olacak mı? Yoruldum ama hadi başka standa gidelim. Like'a basın, like'a.